Öldün sandım.
Özür dilerim.
Neden sen de beni bıraktın? Neden beni bıraktın? Benim kimsem yoktu. Her şeyimi kaybettim ben. Bana bunu nasıl yaparsın? Sen bana bunu nasıl yaparsın?
Özür dilerim. Özür dilerim.
Nasıl yaparsın sen bana bunu? Bırak! Bırak beni! Bırak beni! Bırak beni!
Özür dilerim.
Bırak beni!
Özür dilerim.
Bırak! Ben ailemi kaybetmişken sen bana bunu nasıl yaparsın?